Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri yanan alanları yeniden ağaçlandırmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Andırın ilçesinde 3 yıl önce yanan yaklaşık 86 hektarlık alana Kızılçam, Fıstık Çamı ve Selvi Fidanı dikildi.
10 Ekim 2020 tarihinde orman yangını çıkmış ve 89,4 hektar alan orman yangından zarar görmüştür. Biz burayı bir yıl içerisinde saha temizliğini yaparak ağaçlandırmaya hazır hale getirdik ve akabinde 125 bin kızılçam fidanı, hem vatandaşımıza gelir olsun diye 3000 fıstık çamı artı 2000 servi ve 10.000 tane lavanta fidesi dikerek ağaçlandırma çalışmamızı tamamladık. Şu an fidanlarımız 2 yaşında, gayet de sağlıklı. Başarı oranımız çok yüksek.
Yangın izlerinin silindiği Kırsal Kuzgun Mahallesi'nde Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri 2 yaşındaki fidanlara gözü gibi bakıyor.
2020 yılında yanan bu sahamız başta olmak üzere Andırın'da yanan tüm sahalarımızı bir yıl içerisinde temizliğini yapıp arazi hazırlığını yapıyoruz ve ağaçlandırıyoruz. Burada yetiştirdiğimiz fidanları yani bir çocuk gibi, bir canlı olarak tabii görüyoruz onları. Bir çocuk gibi bakımını yapıyoruz, onları büyütüyoruz. Tamamen bağımsız bir birey haline gelene kadar bakımlarını yapıyoruz. Yani bir evlat gibi onlar bizim gözümüzde. Bu şekilde büyütüyoruz. Tabii insan çok mutlu oluyor. Hani böyle başarı görünce böyle yaptığınız emeğin karşılığını aldığımızı görüyoruz. Ve biz ve arkadaşlarımız çok mutlu oluyoruz. Çok da yani seviniyoruz işin açıkçası. Bir evladımız gibi görüyoruz onları.
Andırın Orman İşletme Müdürü Yunus Kurtgöz, yanan bölgelerde boş yer kalmayacak şekilde tekrardan ağaçlandırıyoruz ifadelerini kullandı.
Andırın ilçemizde geçmişten bu yana 2020 ve daha sonraki yıllarda da çıkan tüm sahalarımızda herhangi bir boş yer kalmayacak şekilde buraları ağaçlandırdık. Tamamını da yeşerttik. Bu konuda da başarılıyız.